Çad'a bunu sattık. Şey Çad'a diyorum. Ne Çad'ı? Daha orduyu, kendi ordumuzu güçlendireceğiz. Oo, iş çok. Koyunu bile aldım. Endonezya'ya satıyorum. Çok seri devam abi. Çok seri devam. Evet, dalıyorlar İspanya şu an. İspanya'nın ordusunda sıkıntı yoktu inşallah. İtalya. Yürü. İspanya'nın da isyan güçlerini biliyoruz yani. La Casa de Papel'den. Hadi bakayım. Ve Hoi dörtten. Hayır. Hayır. Hadi artık seksene bir şey ver de bir... Uf. Kurtaracağız, kurtaracağız, kurtaracağız. Yine yanlış gidiyorum ki. Ee, şey. İspanya. Güçlendir abi İspanya'yı. Nereye saldıracaklar? Kongo Cumhuriyeti. Tamam, sıkıntı yok. Bunda sıkıntı yok. Ee, Çad'a gidiyorum. Çad'a çıkmaya devam ediyorum. Çıktım. Çekya'da sıkıntı yoktu. Burayı tamamladık. Tamam. Amerika ile şunu da arttıralım da. Amerika ile ülke ordusu kaldı. Ülkemizin ordusu kaldı. Ülkemizin ordusu da o kadar abartılacak bir şey, bir sıkıntısı yok. Seri seri dalmaya devam ederiz. Tamam, bunu sattık. Boya aldık Avustralya'ya. Güzel. Para krizini atlatmış bulunmaktayız. Güzel. Amerika'yı arttırmaya devam ediyorum. Okey. Neredeyim? Hı. İtalya sattık. İspanya'ya gidiyorum. Güzel. Çiçekleri aldık. Bombaya.
Kameramın şarjı bitecek ama bu benim umurumda mı? Değil. Saldırmaya devam ediyoruz. E, ne almıştım ben en son? Tamam. Bunu Endonezya'ya sallıyoruz abi. Şimdi Amerika'yı tamamlayabiliriz. Güzel. Amerika'yı güzel güzel tamamladık. Kıbrıs'a saldırımız yok. Kongo değil. Ha, buraya saldıracak. Burada sıkıntımız yok. Geliyorlar hatta saldırmaya. Endonezya'yı buna bir satalım. Çiçeklerimizi alalım. Tamam. altmış bin paramız var abi. Tabanca. Sen Brezilya'ya git. Ben de orduyu bir halledeyim. Birileri bize saldıracak. Umman. Tamam. Umman'ın sıkıntısı var mı? Umman'ın sıkıntısı yok. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş ticaret yolu bizde. Altıncısı neden bizde olmasın? Hatta altı tane Amerika'yı da dahil edeceğiz. Aldık çünkü orayı da. Silah tozu. Sat abi. seksen bin. Şey. Bunu sattık. Ee, inek. Evet, dalalım o zaman. Bu neymiş? otuz dört.
Saldırıyorlar. Saldırsınlar abi. Sattık. Bir şey alamıyoruz. Umman'ın orduya bakıyorum. Güzel. Hemen hızlı tolere, seri tolere. Evet. Neredeyiz? Şu an silah tozuyla Arjantin. Gidelim. Sattım abi. Altın. Amerika'yı seri satacağız. Ah, Amerika bizimmiş. Şimdi Nijer. Nijer'de radyoaktif kimyasallar ne arar ya? Şimdi güzel. Güzel. Şöyle Güney Sudan'a bir dalalım ya. Toprak bütünlüğümüzü bir sağlayalım yani. Tabii Amerika hariç. Evet. Çekya. Çekya'ya dalacaklar. Çekya'ya bakıyorum hemen kontrol amaçlı. Sıkıntısı yok. Evet, güzel. Şimdi bizim orada altmış altı, altmış sekiz falan filan. Şu şeylere bir bakalım. Şunları bir halledelim. Ee, bunu satacağız. Somali. Evet. Sürekli devam.
Gümüşü de alıyorum ha. Gümüşü de aldık. Uganda. Aa! Bunları unuttuk biz. Bak iyi ki gördüm. Gerçi saldırı olsa anlarız. Şey yaparız yani. Bak buna mesela assassin saldırı gelebilir. Assassin saldırı diyorum. Gizli saldırı gelebilir. Ülkelere. Böyle. Gizli saldırı düzenledi falan tarzında böyle mesaj alırsın. Oyun patladı veya patlamadı. Yani şey ülke patladı veya patlamadı. Güzel olabilir. Romanya. Romanya'ya da alacaklar. Çeklere de aldılar mı ya? Çeklere daha dalmamışlar. Sanki yoldalardı ama. Yolda olan biz miydik? İtalya. İspanya. İtalya. Geliyorlar. E, İspanya. İtalya. Yün. Evet. Çok güzel. Yün, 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 yün. Hadi. Tek mi attım ya? Ne olursa. Evet, tek atmışım. Güzel. Evet, çek. Tamam, Japonları evlerine geri göndermişiz. Biz şu an bir şey alacak mıyız? Alacağız. Bir şey alalım. Sonra eksik yerleri tamamlarız. Bakıyorum. Çekleri unutmuyorum hatta. Bir tane alsam seksene yeter. Hadi. seksen aldım. Şimdi Çekya. Tamam. Şurada gizli köşede kalmış iki ülkemizi de açıyoruz. Güney Sudan, Etiyopya. Neydi o ülke ya? Bir tane işte. Tamamladık mı yoksa? Tamamlamadık. Galiba Güney Sudan'da ama. Aa, yoksa ordumuz kayıp mı etti? Etmemiş. Allah Allah, çok garip. Tamam.
Güzel. Hemen geliştiriyorum. Burası da Rusya'nın. Tamam, bu İsveç'le Norveç bağımsızmış. Şimdi Avrupa'yı full alsak, Afrika'yı full alsak oyunu bayağı kolaylarız. Gerçek, ciddi anlamda kolaylarız. elli dört ülke almışız zaten. İspanya'dan baharat aldık. İçinde satacağız. Kameramın şarjı bitti. Tamam. Kameraman sattık. Güney Kore geri dön. Git git bir hal oluyorum ama hiçbir şey yok yani. Tamam. Çok güzel. Bir daha çok güzel. Silahları sat buraya. Orta Afrika'ya daldım. Bu ne? Makedonya. Tamam.